Herkese merhabalar. Tarifsiz Lezzetler programına hoş geldiniz. Ben Şef Şemse Gökalp. Bugün İtalyan mutfağından nefis bir lezzet olan tiramisu'yu yapacağız. Hazırsanız malzemelere geçelim. Hadi o zaman malzemelerimizi sayalım. Şekerimiz var, unumuz var, granül kahvemiz var, kakaomuz var, tuzumuz var, nişastamız var, yumurtamız, tereyağımız, labnemiz ve sütümüz var. Çay saatlerinize çok yakışacak nefis tiramisumuzun yapımına kekimizle başlıyoruz. Öncelikle kekimizi hazırlıyoruz. Derin bir kap lazım bize kekimizi daha rahat çırpabilmemiz adına. Evet, böyle bir kase gayet ideal. Yumurtaların oda ısısında olması çok önemli. Lütfen bu detayı kaçırmayalım. Soğuk yumurtalarla hazırlayacağınız kekler yeteri kadar kabarmayacaktır. Yumurtalarımızı çırpma kabımıza aldık. Şimdi hemen üzerine şekerimi de ekliyorum. Evet. Mikserimizi çalıştıralım. Bismillah. Şöyle bir çimdik tuz da ekleyelim. Hemen tuzu neden eklediğimizi de söyleyeyim. Tuzumuzu hem yumurtalarımızın kokusunu alması için hem de daha kısa sürede kabarması için ekliyoruz. Evet, bakın şöyle 4-5 katı yüksekliğine ulaştı. İyice kabarttık yumurtalarımızı. Bakın bu kıvam önemli. Neredeyse beyaz bir renk aldı. İyice açık sarı renk alana kadar yumurtalarımızı çırptık. Burada dikkat etmemiz gereken husus şekerin iyice erimiş olması. Şekeriniz iyi erimemişse kekiniz dilediğiniz gibi kabarmayacaktır. Evet, şu kıvamı göstermek istiyorum. Şimdi köpürttüğümüz yumurtayı söndürmememiz gerekiyor. Kuru malzemeleri eleyerek yavaş yavaş el çırpıcısıyla harcımıza yedireceğiz. Unumuzu mutlaka eliyoruz ve sadece unumuzu değil aslında tüm kuru malzemelerimizi eleyerek eklediğimizde kuru malzemelerimizi harcımıza yedirirken zorlanmamış oluruz. Hem havalandırmış oluruz hem de yedirirken köpürttüğümüz, kabarttığımız yumurtaları söndürmemiş oluruz. Evet, şöyle bir elek yardımıyla unumu eliyorum.
Bakın tek seferde yedirmiyorum. Şöyle burada alttan üste elimizdeki çırpıcıyı alt üst ederek karıştırıyoruz. Yavaş hareketlerle sadece karıştırıyoruz. Evet. Şimdi kakaomu da ekliyorum. Yine burada vanilya ve kabartma tozum da var. Onları da ekliyorum. Bakın bu şekilde. Pofuduk pofuduk bir dokusu olması gerekiyor. Böyle su gibi akmamalı. Ona dikkat edelim. Kek harcımızı borcama dökebiliriz. Burası daha rahat olacak sanırım. Ben buraya alayım. Bakın kek harcımızın kıvamı böyle köpük köpük. Şu kıvam önemli. Spatula ile sıyıralım. Güzelce sıyırdıktan sonra şöyle eşit bir şekilde yayalım. Bir de ne yapıyoruz? Böyle oturtalım. Şöyle. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. Eğer bunu yapmazsak gereğinden fazla hava kabarcığı oluşacak kekimizin içerisinde. Bu da istediğimiz bir şey değil aslında. Artık fırına verebilirim. Şöyle bir 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Sonrasında fırından alıp soğumaya bırakacağım. Hadi bakalım. Evet, kremamızın yapımına başlayabiliriz. Şöyle derin küçük bir tencereye ihtiyacımız var. Krema hazırlarken tencerenin büyüklüğü kadar tabanının kalınlığı da önemli. Lütfen kremalarımızı ince tabanlı tencerelerde pişirmeyelim. Olabildiğince kalın tabanlı tencere kullanmaya özen gösterelim. Ben şimdi tenceremi alıp geliyorum. Evet, bu büyüklükte bir tencere kremam için yeterli olacaktır. Şimdi ben öncelikle kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şekerimi de ekliyorum. Şimdi yumurtamızı ekliyoruz. Ve sütümüzü de ekleyelim azar azar. Hatta şöyle bu şekilde daha kolay olacak benim için. Evet, yavaş yavaş sütümüzü ekleyip karıştıralım.
Evet, bir kısmını ekledim sütümün. Şimdi güzelce böyle karıştırıyorum. Homojen bir karışım olmasına dikkat edin lütfen. Sütü direkt boca etseydim zorlanacaktım. O yüzden öncesinde azar azar ekledim. Şu an karışımım gayet homojen. Evet, sütümü tamamen ekledim. Şimdi artık ocağımın altını yakabilirim. İyice de karıştırdım. Şöyle dibinde un, nişasta, zaten un kullanmıyoruz bu kremada. Nişasta kalmamış olmasına özen gösterelim. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Ben ocağıma alıyorum. Evet, ağır ağır pişiriyoruz. Çırparak değil de karıştırarak hareket edelim. Buna dikkat edelim. Evet, bakın kremamız pişti. İyice kıvam aldı. Bu aşamada hemen bırakmıyoruz. Şöyle bir iki fokurdatıyoruz mutlaka. Böyle ceylan gözü dediğimiz, hani böyle göz göz olması gerekiyor. O ceylan gözlerini gördükten sonra artık ocaktan alabiliriz. Kremanın kıvamının pürüzsüzlüğünü göstermek istiyorum size. Şöyle bir bakın. Evet. Şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum. Bir an önce başka bir kaba alıp orada soğutma işlemini yapıyoruz. Şöyle hemencecik kabıma boşaltıyorum. Şimdi burada bakın tereyağım var. Tereyağımı ekliyorum. Şimdi önce tereyağımı yediriyorum kremama. Pürüzsüz böyle dokusu sağlam bir krema elde etmemiz için burası önemli. Bakın hala kremam gayet sağlam. Şimdi artık bu aşamada labneyi ekliyorum. Evet, bakın rengi de dokusu da muhteşem bir krema oldu. Şimdi bu aşamada artık birazcık soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında şantimi ekleyeceğim. Kremamızı bu şekilde tabii ki soğutmuyoruz. Neden? Kremamızın üzeri kabuk tutmamalı. Streç filmden yardım alıyoruz. Bu şekilde değil. Ne yapıyoruz? Kontaklıyoruz. Olabildiğince kremanın yüzeyine yapıştırıyorum ki sulanma da olmasın, terleme olmasın ve kabuk tutmasın. Evet, kremamızı şöyle soğumaya bırakabiliriz. Şöyle bir kekimizi kontrol edelim isterseniz. Evet, gayet güzel gidiyor. Yavaş yavaş kabarıyor. Bu arada şurubumuzu hazırlayalım. Evet, kahveli bir şurup hazırlayacağız arkadaşlar. Sos tenceresi yeterli olacaktır. Evet. Suyumuzu verelim. Yine şekerimizi de verelim. Ve granül kahvemizi altını yakalım.
Bir taşım kaynaması yeterli. Kıvam almasına gerek yok. Şurubumuz hazır arkadaşlar. Şöyle bakın, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Bu arada oda ısısına gelmiş olan kremamızı biraz da buzdolabında bekletelim. Evet, şurubumuzu da bir kontrol edelim. Evet, şurubumuz soğumaya başlamış. Ilıması yeterli aslında. Kekimizi kontrol edelim. Pişmişse fırından alalım. Harika. Artık kekimi fırından alabilirim. Lütfen borcamlarınızı fırından çıkarırken ıslak ya da çok soğuk bir zemin üzerine bırakmayın. Birden patlayabilir. Buna dikkat edelim mutlaka. Bu arada kremamızı hazırlayalım. Şimdi artık şantimizi ekleyip çırpabiliriz. Evet, bakın kontaklamıştık bu yöntemle. Ne oldu? Kremamızın üzeri kabuk tutmadı. Bu kremada istediğimiz bir şey. Kabuklanmış bir krema pütürlü pütürlü olacaktır. Böyle kıvamını da etkileyecektir. Ağzımızı yerken de böyle ağzımızda hoş bir his bırakmayacaktır. Burada kekimiz soğurken biz de bu arada böyle peynirli kremamızı hazırlayalım. Kremamızın böyle daha kremamsı, daha ipeksi bir dokusu olması için 2 yemek kaşığı kadar toz şanti ekleyeceğim. Evet, şöyle önce bir karıştıralım. <laughs> Eğer toz şantiyi ekledikten hemen sonra çırparsak böyle o tozlar direkt üzerimize uçuşabilir. O yüzden öncelikle bir karıştırıyoruz. Evet. Evet, şantimizi ekledikten sonra iyice çırpıyoruz. Şu an kremamız kullanıma hazır. Şurubumuz da iyice soğudu. Kekimiz de soğudu. Kek soğumadan ıslamayın, hamurlaşır. Nihayetinde yaptığımız bir pandispanya yumuşacık bir kek. O yüzden böyle en azından ılımış bir şurupla ıslayın. Bakın şurubu hiç delmememe rağmen içerisine gayet güzel bir şekilde çekiyor. Evet. Hadi bakalım. Şimdi birazcık şerbetini, şurubunu çeksin kekimiz. Sonrasında kremayla buluşturalım. Kekimiz şerbetini çekti, iyice de soğudu. Şimdi artık kremayla buluşturabiliriz. Şöyle bol kremalı nefis bir tiramisu hazırlamış olduk arkadaşlar. Dökelim.
Evet, güzelce eşit bir şekilde yayalım. Evet, şimdi artık kakaomuzu serpebiliriz. Tepsimizi tezgahımızın üzerine alalım. Evet. Şimdi artık servis edebiliriz. Şöyle bir servis sunumumuz var tiramisu ile ilgili. Birçoğunuz biliyorsunuzdur belki ama yine de burada göstermiş olalım. Tabağımıza yerleştirelim çatalımızı, bıçağımızı. Evet. Üçe böleceğim uzunlamasına önce. Şöyle bir ayar verelim buradan. Böyle ıslak ıslak, yumuşacık bir tiramisu. Bu pratik tiramisu çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Tiramisumuz hazır. Afiyet olsun. Şimdi ben sizler için tadımını yapacağım. Biliyorsunuz bu kısım işin en güzel tarafı. Şöyle. Çok güzel olmuş. Nefis olmuş. Mutlaka bu tarifi deniyorsunuz. Tarifsiz Lezzetler programının bir dahaki bölümünde görüşmek üzere. Ben tabağımı alıp kaçıyorum. Hoşça kalın.